Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Heterozigot kahverengi gözlü bir birey ile heterozigot kahverengi gözlü bireyin çaprazlaması nasıl oluyormuş bakalım çocuklar. Heterozigotluk yani melezlik durumu bir baskın bir çekinik genden oluşacaktı. Yani alellerden biri baskın, diğeri çekinik olacaktı. O zaman büyük A küçük A diyorum. Yine burada da heterozigot kahverengi göz dediği için büyük A küçük A. E, kahverengi gözün mavi göze baskın olduğunu biliyorsunuz. Şimdi çaprazlamamızı yaptığımız zaman nasıl olacak? Birinci ile birinciyi alıyorum. Büyük A büyük A. Birinci ile ikinciyi alıyorum. Büyük A küçük A. İkinci ile birinciyi alıyorum. Büyük A küçük A. Şunu da unutmayın çocuklar. Her zaman en başa büyük harfler yazılır. İkinci ile ikinciyi alıyorum. Küçük A küçük A şeklinde çaprazlama meydana geliyormuş. Bunun genotip ve fenotip oranları istendiğinde nasıl yazıyorduk? Genotip dediğimiz canlının genetik yapısı ile ilgiliydi. Her bir ihtimalimiz yüzde yirmi beşti. Ee, o zaman büyük A büyük A'dan e, bir tane olduğuna göre oranımı yazabilirim. yüzde yirmi beş. İkisi de e, büyük olunca baskın alıyordu. İkisi de aynı olunca saf yani homozigot oluyordu. O zaman yüzde yirmi beş homozigot yani saf döl. Ne diyeceğim? Kahverengi gözlü birey diyeceğim. Kahverengi gözlü birey. Gelelim. Şunlardan iki tane olduğuna göre yüzde elli ihtimalle ne oluyor? Bunları nasıl okumamız gerekiyor? Heterozigot yani melez. Yine e, büyük A küçük A olunca yani bir baskın bir çekinik bir araya gelince baskının sözü geçiyordu. Yine burada da kahverengi gözlü birey oluşur. Şurada da yüzde yirmi beş ihtimalle e, ne oluşacak çocuklar? İkisi de aynı olduğuna göre bu kesinlikle homozigot yani saf döl. Ama nasıl homozigot? Küçük harfle gösterdiğime göre çekinik gen demektir. Çekinik olduğuna göre mavi gözlü birey oluşacak demektir. Oranlarımız bu şekilde. Peki biz fenotipi nasıl yazıyorduk?
Fenotipte şu şekildeydi. Canlının dış görünüşü yani fiziksel görünüşüydü. Fenotipte sadece dış görünüşe bakıyordum. Heterozigot ya da homozigot olması beni ilgilendirmiyordu. Kahverengi mi, mavi gözlü mü ona bakacaktık. Bakalım çocuklar. Şurada yüzde yirmi beş ihtimalle homozigot kahverengi gözlü, yüzde elli ihtimalle heterozigot kahverengi gözlü oluşuyordu. Burada toplam yüzde yetmiş beş ihtimalle kahverengi gözlü birey oluşur. yüzde yirmi beş ihtimalle ise mavi gözlü birey oluşur. Gördüğünüz gibi fenotipte sadece kahverengi mi, mavi gözlü mü onlara baktım. Onun dışında homozigot ya da heterozigotluk durumunu genotipte yazıyoruz. Ee, sorularda bu kısımlara lütfen dikkat edin. Cinsiyete bağlı kalıtıma geçelim. Cinsiyete bağlı kalıtımda çocuklar bir defa insanlarda e, toplam kaç kromozom vardı? Ünitenin en başında söylemiştik. kırk altı kromozomlu canlılardı değil mi insanlar? Bu kromozomların iki tanesi ne kromozomu? Cinsiyet yani eşey kromozomuydu. Cinsiyet eşey kromozomları çocuklar X ve Y şeklindedir. Erkeklerde X Y şeklinde bulunurken kadınlarda iki tane X kromozomu eşey kromozomu olarak bulunur. kırk altı kromozomun kırk dört tanesi vücut kromozomu, iki tanesi de gördüğünüz gibi ne kromozomu? Eşey yani cinsiyet kromozomu. Yine aynı şekilde kadınlarda da kırk dört tane vücut kromozomu vardır. İki tane de eşey kromozomu vardır. Eşey kromozomları erkeklerde X Y, kadınlarda ise X X şeklindedir. Ee, yirmi iki artı X, yirmi iki artı Y şeklinde ayrılırken erkeklerde, kadınlarda ise yirmi iki artı X şeklinde ayrılıyor. Ee, bir kadın ve bir erkeğin evliliğinden meydana gelecek olan çocukların cinsiyet hesaplaması nasıl meydana geliyordu? Onlara bakalım. Ee, annenin cinsiyet kromozomları X X, babanınki X Y şeklinde. Bunları çaprazlama yaptığımız zaman X X, X Y, X X, X Y şeklinde olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şu kız çocuk, şu kız çocuk, şu erkek çocuk, yine şu da erkek çocuk. O zaman iki tane kız, iki tane erkek ihtimalimiz varsa ne diyoruz çocuklar?
Bir çocuğun erkek ya da kız olma ihtimali her zaman yüzde ellidir diyoruz. Bunu asla unutmayın. Bu oran hiçbir zaman değişmez. Ki sorularda şunu verecekler size. Ee, bir ailenin üç tane kız çocuğu vardır. Dördüncü çocuklarının kız olma ihtimali kaçtır ya da erkek olma ihtimali kaçtır? Bu ihtimal çocuklar her zaman ve her zaman yüzde ellidir. Unutmuyorsunuz. Evet, cinsiyet kromozomlarından bahsettiğimize göre bizim bu kromozomlarla taşınan kalıtsal hastalıklarımız var. Bu kalıtsal hastalıklarımız nelermiş bir bakalım. Bir defa çocuklar X kromozomu ile Y kromozomu ile taşınan hastalıklarımız e, nelermiş? X kromozomu bildiğiniz gibi hem kadınlarda hem erkeklerde var. O zaman bu kromozomlarla taşınan hastalıklar hem erkeklerde hem de kadınlarda görülür. Bu hastalıklarımız hemofili, yani kanın pıhtılaşmaması hastalığı. Bir diğeri ise renk körlüğü, diğer ismiyle daltonizmdir. Ee, bu hastalıkların ikisi de X kromozomuyla taşınır. X kromozomu da hem erkeklerde hem kadınlarda olduğu için ikisinde de görülebilir. Peki kadınlar için üç ihtimalimiz var. Bu ihtimallerimiz şu şekilde. Bildiğiniz gibi çekinik genler küçük harflerle ne oluyordu? Sembolize ediliyordu ve kalıtsal hastalıklarda çekinik genlerle taşınıyordu. O zaman bakalım kadın kromozomları, kadınlardaki eşey kromozomları, cinsiyet kromozomları X X şeklindeydi. Birinci ihtimalimiz şu. Ben X'in üzerine büyük R, büyük R koyarsam çocuklar, bu kadın sağlıklı kadın. X'in üzerine bir büyük, bir küçük R koyarsam bu ise taşıyıcı kadın, ancak fenotipinde sağlıklı görülür. Bu hastalığı taşır ancak dış görünüş olarak kendinin hasta olduğunu ne yapmıyor bilmiyor çocuklar. Eğer ben bu X'lerin üzerine küçük R harfi koyarsam bu da hasta kadın olacak çocuklar. Çünkü e, hastalık genleri çekinik genlerle taşınır. Çekinik genleri de biz küçük harflerle gösteririz. Kadınlarda bu üç ihtimali bu şekilde söyleyebiliriz. Erkeklerde ise cinsiyet kromozomlarımız X Y şeklindeydi. E bu hastalık X kromozomuyla taşındığına göre ben sadece X'lerin üzerine harflendirme yapacağım. Yani şöyle, X'in üzerine büyük R koyarsam sağlıklı erkek, X'in üzerine küçük R koyarsam hasta erkek. Erkeklerde taşıyıcılık söz konusu değildir. İki ihtimal vardır, ya sağlıklı ya hasta olacaktı. Y kromozomu ile taşınan hastalıklarımıza gelirsek, Y kromozomu sadece erkeklerde bulunduğu için bu hastalıklar da, yani Y kromozomu ile taşınan hastalıklar da sadece erkeklerde görülecek. Bu hastalıklar kulak kıllılığı, balık pulluluk, yapışık parmaklılık. Kulak kıllılığı erkeklerin kulaklarında haddinden fazla e, kıl olması, e, böyle yumak yumak kılların görünmesi olayıdır. Balık pulluluk ise e, insan derilerinin doğduğu andan itibaren böyle balığın e, derisi gibi pul pul olarak gözükmesidir. Yapışık parmaklılık da genelde üçüncü ya da dördüncü parmakların birbirine yapışık olması halidir. Bu hastalıklar sadece erkeklerde görülür, kesinlikle kadınlarda görülmez. Erkek kromozomları X Y şeklinde olduğuna göre e, bu hastalıklarda Y kromozomuyla taşındığına göre bu defada Y kromozomunun üstünü doldurmam gerekiyor. Eğer büyük R koyarsam sağlıklı erkek, küçük R koyarsam hasta erkek. Bu kadar çocuklar, dedim ya erkeklerde kesinlikle taşıyıcılık söz konusu değildir. Harflendirmelerimizi bu şekilde yapabiliriz. Genelde soy ağacı sorularında bunlarla karşılaşıyorsunuz. Buradan da rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, son olarak bir de bizim kırk dört tane vücut kromozomumuz vardı. Bu vücut kromozomu ile taşınan hastalıklarımız nelermiş? Bakalım. Vücut kromozomu kırk dört tane hem erkeklerde hem kadınlarda var dedik. kırk dört tane bu vücut kromozomu İki cinste de olduğuna göre bu hastalıklarda hem erkeklerde hem de kadınlarda görülecek. Bu hastalıklar orak hücreli anemi hastalığı. Ee, orak hücreli anemi hastalığı çocuklar bir diğer ismi kansızlıktır. Orak dediğimiz şey şöyle yarım hilal şeklindedir. Normalde bizim kan hücrelerimiz yuvarlak, ancak orak hücreli anemi hastalarında kan hücreleri bu şekilde. Dolayısıyla hacmi azaldığı için, orak şeklinde olduğu için oksijen miktarı daha azdır ve kansızlık meydana gelir bu bireylerde. Albinoluk dediğimiz hastalık ise e, renk pigmentinin olmaması demektir çocuklar. E, bu kişilerde, albino hastası olan kişilerde renk pigmentleri olmadığı için bu kişilerin kaşları, e, saçları, e, kirpikleri bembeyazdır. Hatta vücutları da normalden daha beyaz tenlidir. E, Dolayısıyla bu kişiler güneşten oldukça rahatsız olurlar. Özel gözlükleri vardır, onları kullanırlar. Altı parmaklılık dediğimiz olay ise kişinin bir tane fazla parmağa sahip olması demektir. Bu parmak genelde baş parmağın yanında çıkar. E, ameliyatı da yapılıyor. O kişiye herhangi bir rahatsızlık vermiyor. E, yani e, kesinlikle bir zararı yoktur. Down sendromu dediğimiz olay ise canlıların kırk yedi kromozoma sahip olması. Normal insanlarda kırk altı kromozom varken Down sendromlu canlılarda kırk yedi kromozom bulunur. Yani artı bir kromozom fazlalıkları vardır. Peki vücut kromozomu ile taşınan hastalıklarda harflendirmelerimizi, çaprazlamalarımızı nasıl yapıyoruz? Ee, normal çaprazlama şeklinde yapıyoruz çocuklar. Burada vücut kromozomu dediğimiz için hani X ya da Y'yi kullanmıyoruz. Çünkü onlar eşey kromozomuydu. Eğer biz e, bunlarla ilgili çaprazlama yapacak olursak büyük A büyük A ise çocuklar sağlıklı insan, sağlıklı birey diyelim ya da. E, büyük A küçük A ise taşıyıcı, yine fenotipi nasıldı? Sağlıklıydı. O hastalığı taşı, taşıdığından e, haberi olmuyordu. Küçük a küçük a ise çocuklar hasta birey. Çünkü hastalık genleri çekinik genlerle taşınır. Çekinik genleri de biz küçük harflerle gösteririz. E, kromozomlarla taşınan hastalıklarımızın da sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.